Bismillahirrahmanirrahim. Zeylin 3. parçası. Haşir münasebetiyle bir sual. Kur'an'da mükerreren İnkânet illa sayhate vahide hem ve mâ emru sâ'ati illa kelemhil besar fermanları gösteriyor ki Haşr-ı azam bir anda zamansız vücuda geliyor. Büyük haşir bir anda adeta zamansız bir şekilde vücuda geliyor. Göz açıp kapayıncaya kadar haşr-ı azam tahakkuk ediyor. Dar akıl ise bu hassiz derece harika ve emsalsiz olan meseleyi izan ile kabul etmesine medar olacak meşhut bir misal ister. Haşr-ı azamın bir anda zamansız olarak vücuda gelmesini dar akıl istibad ediyor. Akıldan uzak görüyor. Bir anda kavramakta, ihata etmekte zorlanıyor. Bu sefer akla geniş olabilecek bir misal ile beraber meşhut bir misal istiyor. El cevap, haşirde ruhların cesetlere gelmesi var. Hem cesetlerin ihyası var, hem cesetlerin inşası var. Üç meseledir. Ruhların mevcut olan cesetlere gelmesi, o cansız cesetlerin ihya olması, o cesetlerin de inşa olması var. Üç meseledir. Birinci mesele
İhya da inşa aynı değil mi?
farklı. Mesela bir makineyi yapmak var. Sonra o makineye bir hayatlandırmak, elektrik vermekle ihya etmek var. İlk önce yapmak, inşa, sonra ihyası da canlandırılması diye şey ayrı.
Sonra ihya.
Birinci mesele, ruhların cesetlerine gelmesine misal ise, gayet muntazam bir ordunun efradı istirahat için her tarafa dağılmış iken yüksek sadalı bir boru sesiyle toplanmalarıdır. İntizamlı bir ordu ve ordunun efratları, fertleri istirahat için her tarafa dağılmış iken yüksek sadalı bir boru sesiyle toplanmaları bu birinci meseleye bir misaldir. Ruhların cesetlere gelmesine misaldir.
Evet, bu misalde hakikate işareti de şu. İsrafil'in borusu olan suru, ordunun borazanından geri olmadığı gibi, ebedler tarafında ve zerreler alemindeyken ezel canibinden gelen elestü bi rabbiküm hitabını işiten ve kâlü bela ile cevap veren ervahlar, elbette ordunun neferatından binler derece daha musahhar ve muntazam ve mutidirler. Demek ki istirahat için dağılan bir ordunun efradı, yüksek sadalı bir boru sesiyle ordunun borazanıyla toplanmaları gibi, istirahat için dağılmış olan ervahlar ki o ervahlar muti ervahlardır. Muntazam, musahhar ervahlardır ki ezel canibinden gelen elestü bi rabbiküm hitabına karşı galü bela diye cevap vermişler, itaatkarlıklarını göstermişler. Buyurun diye, evet diye cevap vermişler. İtaatkarlığını bu şekilde gösteren ervahlar elbette ki ordunun neferlerinden daha itaatkardırlar.
Orada mesela bu bildiğimiz orayı
Bildiğimiz yukarıdaki misaldeki ordu. Muntazam bir ordu var. O ordunun efradı var. O ordunun efradı istirahatini dağılıyor ve bir boru sesiyle borazanla beraber topluyor. O muntazam ordu ruhlar ordusu. Ve o borazan da Sur-u İsrafil, İsrafil Aleyhisselam'ın suru. Onlar da İsrafil Aleyhisselam'ın borusu olan sur ile beraber toplanıp gelmesi gayet derecede makuldür. Hiçbir aklın kabul etmeyeceği bir mesele değildir.
Evet.
Hem değil yalnız ruhlar, belki bütün zerreler dahi bir orduyu sübhani ve emirber neferleri olduğunu kat'i bürhanlarla 30. söz ispat etmiş. Yani değil istirahat için dağılan ruhlar, o ruhun gelip girdiği cesedin zerratı dahi istirahat için dağılmışsa, onlar dahi yine İsrafil Aleyhisselam'ın borusunun sesiyle toplanabilir. Ve bu 30. sözle ispat edilmiş zerre bahsinde. Demek ki ruhların cesetlere, yani ölen ruhlar, cesetlerden ayrılan ruhlar tekrar cesetlere nasıl gelecekler denilmesi aynen bu misal gibi. İstirahat için dağılan ordunun efratları tekrardan bir boru sesiyle nasıl toplanıyorsa, İsrafil Aleyhisselam'ın borusunun sesiyle de o dağılan ruhlar tekrar toplanabilir, yani cesetlere geri dönebilir.
Nasıl
Güzel bir soru.
Evet.
Orada belirgin olarak üçüncü söz demesi belirgin bir örneği var mı? Üçüncü söz.
30. söz orada zerre bahsi. Şu ikinci hem buradaki
O hakikat değil mi?
efrattan maksat ruhlardı bu paragrafta. Fertlerden, neferattan maksat, yani burada efradı demişti ya, askerlerden maksat burada ruhlardı.
Aferin.
Bu ikincisinde yani ruhları Cenab-ı Hak topladığı gibi ki o ruhlar galu bela ile beraber itaatkarlıklarını göstermişler. Ezel canibinden elestü bi rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye onlar da evet diye cevap vermişler. Böyle itaatkarlıklarını, muntazamlıklarını, muti oluşlarını gösteren ervahlar elbette ki İsrafil'in borusuyla toplanabilir. Bununla birlikte değil ervahlar, zerreler dahi, bak değil yalnız ruhlar, belki bütün zerreler dahi bir orduyu sübhani ve emirber neferleri olduğunu kat'i bürhanlarla 30. söz halletmiş.
Şimdi demek ki buraya o baştakine misal diyoruz. İkincisi hakikat. Üçüncüsünde artık ikisini birleştiriyoruz.
İkincisi yani şu ervahların hakikatin ne kadar gerçekçi olduğunu, hakikaten ruhlar İsrafil'in borusunun sesiyle toplanabilir olduğunu daha da pekiştirmek için, bak değil ruhlar, zerreler dahi toplandığı ispat edilmiş.
Hocam var mı?
Ruhlar o zaman ne oluyor? Ayrı ayrı toplanır yani. Zaten diyor, değil yalnız ruhlar, belki zerrelerin dahi toplanabileceğini 30. söz ispat etmiş. Sen ruhlardan bahsediyorsun. Zerreler ya, bu saymakla bitmeyen zerreleri dahi Cenab-ı Hak toplayabiliyorsa ruhları toplamakta ne var ki?
Evet, ben İlyas.
Yani ne kadar makul olduğunu daha zor olanın yapılmasıyla gösteriyor. Yani ruhların toplanması çok makuldür. Onu daha zorunu göstererek makuliyetini kolaylaştırıyor.
Zerre.
Daha zoru nedir? Zerrelerin toplanması.
Zerreleri toplamak.
Zor olan zerreleri toplarsa kolay olan ruhları toplamakta ne var ki?
Bunlar
Yani o kadar yani.
Değil mi?
delil üstüne delil sunuyor.
Yani.
Evet. İkinci meseleye geçiyoruz. Burada
Cesetlerin ihyasına geçelim.
İşte burada bayağı karışık ya.
Evet, çok kolay.
evet, suali bir mevzuyu bir suallendirebilir miyiz?
Bu da kolay.
Ruhların cesetlere gelmesi nasıl olur?
Şey için. Evet, ruhların cesetlere gelmesine bir misal veriniz.
Bana verilmiş şey dağılmış bir ordunun nasıl bir borazanla
Bunu mu yazacağız?
Evet, bunu kim yazıyordu?
toplanırsa
Ben yazıyorum.
Onu yazalım da.
alır.
Bunlar basit ya. Bunlardan yazalım.
Başlık altında Zeylin 3.
Ruhların cesetlerine gelmesine bir misal, bu misal.
parçası.
Yazıyorum zaten.
Kolay bir soru.
Bak mesela ikinci hakikat yazdım, görüyor musun?
Evet.
Mesela.
İkinci meselemiz de neydi? Cesetlerin ihyası vardı. Haşirde cesetlerin ihyası.
Evet.
İkinci mesele, cesetlerin ihyasına misal ise çok büyük bir şehirde şenlik bir gecede bir tek merkezden 100.000 elektrik lambaları adeta zamansız bir anda canlanmaları ve ışıklanmaları gibi bütün küre-i arz yüzünde dahi bir tek merkezden 100 milyon lambalara nur vermek mümkündür. Bunu anladık değil mi? Misalimiz buydu. Bir daha okuyalım. Çok büyük bir şehir tasavvur edin. Ve şenlik bir gecede düzenlenmiş, elektrik lambalarıyla süslenmiş. Şenlik bir gece olduğu için her taraf elektrik lambalarıyla süslenmiş. Bir tek merkezden 100.000 elektrik lambaları adeta zamansız bir anda canlanmaları ve ışıklanmaları gibi. Yani bir merasim olsa, bütün şehir aydınlatılsa, o bütün şehrin aydınlatılması da bir tek merkezden verilse, o merkez ışık kapalı. Bir anda şarteli kaldırdığın vakit adeta zamansız bir şekilde o büyük şehir bir anda canlanır mı? Canlanır. Aynen görüyorsunuz değil mi? Canlanacağını aklın gözüyle görüyoruz. Aynen bunun gibi bu sistemi bütün küreyi arza dahi uygulasak, bütün yeryüzünün yüzünde dahi bir tek merkezden 100 milyon lambalara nur vermek mümkün müdür?
Evet.
Mümkündür. Yani düşünün ki dünya nevi beşer öyle bir sistem kurdu ki bütün dünyanın elektrikleri bir merkezden gidiyor. Ve bütün dünyada bir bayram yapılacak. Bir anda o elektrik düğmesini, o şarteli kaldırmakla yeryüzü apaydın bir şekilde gelir mi? Gelir. Bu mümkündür. Bunu akıl kabul ediyor. Şimdi aynen bu misal gibi madem Cenab-ı Hakk'ın elektrik gibi bir mahluku, Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu bu mahluk bu hasiyeti, bu özelliği gösteriyor ve biz de mümkündür diyoruz.
Tabii ki.
Ve bir misafirhanesinde bir hizmetkarı ve mumdarı, dünya misafirhanesinde elektrik Cenab-ı Hakk'ın bir hizmetkarıdır ve aynı zamanda dünyayı ışıklandıran bir mumdur. Halik'inden aldığı terbiye ve intizam dersiyle, Cenab-ı Hakk'ın ona vermiş olduğu terbiye ve intizamlılık sayesinde bu keyfiyete mazhar oluyor. Bunu görüyoruz. Bu özelliklere.
Şimdi ayırmamız gerekmiyor muydu? Canlanmalar ve ışıklanmalar gibi yukarıda.
Evet, bu da ikincisi.
Oradaki misal, oradaki hakikat.
Yok, bu hakikat değil. Bu da misalin ikinci şıkkı.
Tamam.
Şu bir misal, Şehrin aydınlanması.
Doğru doğru. İkinci şık.
Şehrin aydınlanması gibi küre arz da aydınlanabiliyor mu? Aydınlanıyor. Bu da misalin ikinci şıkkı.
Evet.
Sonra geliyoruz buraya. Madem ki Cenab-ı Hakk'ın elektrik gibi bir mahluku dünyada bu özellikleri, bu hasiyetleri gösteriyorsa, aldığı terbiye ve intizam sayesinde bu keyfiyetlere mazhar oluyorsa, elbette elektrik gibi binler nurani hizmetkarlarının temsil ettikleri hikmet-i ilahiyenin muntazam kanunları dairesinde haşr-ı azam tarfetül aynda vücuda gelebilir.
Var. Göz açıp kapayıncaya kadar yani.
Cenab-ı Hak kudretiyle bir elektriğe bu hasiyeti verebiliyorsa, Cenab-ı Hakk'ın yani ruh yaratmış olduğu ruha bu hasiyeti veyahut da diğer kudretiyle bu hasiyeti neden yapamasın ki?
Daha kısa.
Bu vücudu.
Çok.
Elektrik gibi binler nurani hizmetkarlarının temsil ettikleri hikmet ilahiyenin muntazam kanunları dairesinde. Evet, burada şurayı şöyle anlayalım. Allah'ın hikmetinin muntazam kanunları var. İntizamlı kanun koymuş Cenab-ı Hak. Sistem koymuş yani. Bu intizamlı kanunları binler nurani hizmetkarlar temsil ediyor. Kanun koyuyor Cenab-ı Hak. O kanunları da temsil eden, adeta o kanunları yürüten. Fakat şurada bir yanlış anlaşılma olmasın. Yanlış anlaşılma nerede olabilir burada? Mesela Allah kanun koymuş, koymuş oldukları tabiat kanunları, kainattaki kanunlar diyoruz değil mi?
Tabii. Tabii.
Melaikeyi de o kanunlara nezzar makamına, nezaret edici, yürütücü koymuş. Fakat o melaike ve o ruhaniyet o kanunları yürüten, yani işin adeta güç kaynağı değil, kudreti değil.
Yani gözleyici gibi bir nevi.
Temsil, gözlemci, zaten burada o tabiri kullanıyor. Hizmetkarlarının temsil ettikleri, onlar, o nurani mesela melaikeler, Cenab-ı Hakk'ın koymuş oldukları o kanunlara nezaret ediyorlar, gözlemcilik yapıyorlar.
Ha, ben yok tamam ya.
Ondaki haşmeti gösteriyor. Yoksa o melekler işte kendine Allah onlara bir güç, bir kuvvet vermiş. Onlar da o kuvvetle beraber onu yürütüyorlar. Haşa Cenab-ı Hak karışmıyor değil. İş başında yine kudret-i ilahiyedir. Fakat nurani hizmetkarlar o intizamlı kanunlara nezaret ediyorlar. Biz de yine burada aklımız alması için, yani Cenab-ı Hak elektrik gibi bir mahlukuna bu keyfiyeti, bu özelliği verirse, haşirde Allah öyle bir kanun koymuş ki o kanunun nezaret edicileri, kontrol mekanizmaları melaikelerin elinde.
Çok önemli bir şey.
Fakat onların elinde olması işi onlar yürütüyor manasında olmayıp onlar temsil ediyorlar, nezaretçiler.
Şöyle bir 16. söze istesem bir gidelim. 16. sözü açabilir miyiz?
Evet.
Neresiniz?
Evet, daraldı.
Şey yok. İnnemem
Bir bakacağız şimdi orada. Şu temessül bahsinin şeyine bir bakalım. Nurani ruhların aksinde şey yapıyor muydu?
Şu akif haydi. Nasıl? Üçüncüsü. Üçüncüsü.
Bismillah.
Huzur Nebevi'de bulunduğu bir anda huzur ilahide haşmetli kanatlarıyla arş-ı azamında secdeye gider. Evamir ilahiyeyi tebliğ ederdi. Burada melaikelerin özelliği olarak Allah'ın emirlerini tebliğ ettiği vardı. Bizim aradığımız, daha çok izah istediğimiz nokta burası değil. 24. sözdeki bu şeye bakacağız. Melaikelerin özelliklerine. 24. sözde bir binayı inşa ettiği vakit dört nevi ameleyi onun binasında istihdam ediyor. Dördüncü kısım ki melaikeler, onlardan birisi de melaikelerdir.
Kaçıncı derece?
Biri hayvanattır.
Bu melaikeleri anlatıyor şimdi burada.
Biri nebatattır. Biri insandır. Sayfa 300.
Dördüncü dalı açıyoruz. Dördüncü dalda da birinci nevi, birinci kısım temsilde memlüklere misal melaikelerdir.
Muhayyebe temsili.
Subhanallah. Hocam üçüncü kısımda değil mi?
Birinci kısımda melaikeler. Melaikelerin bir kısmı abittirler diye uzunca anlatıyor. Dörde bütün hayvanatın taifelerine nezaret eden melaikeler var. Ondan sonra her bir nevi hayvanata nezaret eden melaike, çobanlık eden melaikeler var.
Demek ki müekkeller var mı onda?
Meleki müekkeler. Sonra umum nebatata, bir de her bir taifeye. Yani dört oluyor. Bütün hayvan taifelerine nezaret eden melaike olduğu gibi o hayvanların her bir nevi hayvanata dahi mahsus bir meleki müekkeli var. Sonra bütün bitkilere dair bir meleki müekkel olduğu gibi her bir bitki taifesine dair yine bir melek müekkelleri var. Şimdi bunlar ne diyor? Halik-i Zülcelal'in emriyle, izniyle, hesabıyla, havl ve kuvvetiyle bir melek-i müekkel nezaret eder diyor bak. Onlarda kuvvet, kudret, havl yoktur. Cenab-ı Hakk'ın emri, izni, onun hesabına, onun havl ve kuvvetiyle o müekkel melek onlara nezaret ediyor. Onları temsil ediyor. Yoksa melekler onları mesela güç kaynağı değil yani.
Niye buralara girdik ki?
Burada hizmetkarlarının temsil ettikleri, şu temsil etme hadisesini açmak için.
Burada.
Anladım.
Nurani hizmetkarlar var. Onlar temsil ediyor. Temsil etmek ne demektir? Cenab-ı Hakk'ın bir takım kanunları var. Mesela ne gibi? Burada bütün hayvanlar var. Her bir nevi hayvanat var. Bütün nebatatlar var. Her bir nevi nev olarak nebatatlar var. Cenab-ı Hak bu her bir nev nebatata bir müekkel taife koymuş. Onlar nezaret ediyor. Hayvanatın hareketlerini kontrol ediyorlar. Hayvanlar başıboş değiller. Melek-i müekkel onlara nezaret ediyor. Fakat yani Cenab-ı Hak bir melek koymuş bunların başına. O melek yani kendi kontrolünde değil. Bunu anlatmak istiyoruz ki o meleğin hareketleri dahi sadece orada gözlemci. Yine iş yapan kudret-i ilahiyedir.
Fazla uzağa da gitmeye gerek yok. Yani bir bardak suda diyelim ki ondan fazla melek müekkel varsa. Değil mi?
Yani hani biz diyoruz ya küre arzı tutan bir melek-i müekkel var. Bu arzlar, yıldızlar birbirlerine çarpmıyorsa onların bir kumandanı melek-i müekkeli var. O yıldızları birbirine çarptırmayan melek-i müekkellerdir diyoruz. Fakat kuvvet noktasında, kudret noktasında değiller.
Değil işte ama. Ha, ha. Gözetmen olarak onlar.
Yani ondaki tecelliyat-ı ilahiyeyi, haşmetli tecellileri gözlemlemek için, nezaret etmek için, tesbih için, takdis içindir. Yoksa direksiyon Cenab-ı Hak onların eline vermiş, onlar işte çarptırmıyor, onlar mücadele veriyor değil yani.
29'da bir ifade geçiyor.
Zerreden şemse varıncaya kadar kontrol kudret-i ilahiyededir. Diğerleri ise bir nezaretçi gibidir. Yani o da hatta görüntüden bir şoför yani.
Şu olamaz mı acaba?
Aynen.
29'da diyor ya, bu hadsiz tereşşuhat ve lemaat gösteriyor ki şu alem maddiyet ve şehadet ise alem melekut ve ervah üstüne serpilmiş tenteneli bir fayda olma hasebiyle. Yani bunlar diyor ki demek ki melek-i müekkelin bulması, şey yapması. Onlar bizzat. Burada yani bizim vurgulamak istediğimiz fail olmadıklarını sadece vazifeler diyecek.
Evet, temsil etme hadisesi onları.
Tamam. Tamam.
Güzel ama ya, takıldığımız bir nokta.
Mesela.
Benim takıldığım bir noktaydı. Şahsen.
Cenab-ı Hakk'ın namıyla, kuvvetiyle nezaret edecek diyor, müekkel bir melek vardır. Hep nezaret, nezzar makamında söylüyorlar. Zaten ayrı yer, başka yerlerde de bak şurada en sonunda yine bu meleklerin bahsinde söylüyor. Meleklerin şu hizmetleri cüz-i ihtiyarileriyle bir nevi kesbir. Belki bir nevi ubudiyet ve ibadettir. Tasarrufu hakikileri yoktur. Çünkü her şeyde Halik-i külli şeye has bir sikke vardır.
Ne sorusu?
Başkaları hemen bu melek bahsinin devamında, en sonunda.
383'ün ilk paragrafı.
24.
24. sözün melek bahsinin en sonunda başkaları parmağını icada karıştıramaz.
Geç.
Demek melaikelerin şu nevi amelleri ise onların ibadetidir. İnsan gibi adetleri değildir.
Değil.
Yani ibadet olarak onu yapıyorlar.
Ha, bitirdi.
Yoksa yani bir güç, kuvvet değil. Tasarruf-u hakiki Cenab-ı Hak'tadır. O zaman o nurani hizmetkarlar o kanunları temsil ediyorlar. İşte elektrik gibi bu şeylerle bir yanda yine okuyalım bunlar.
Binler nurani
Binler nurani hizmetkarlarının, yani elektrik Cenab-ı Hakk'ın nurani bir hizmetkarı olduğu gibi bunun gibi binler nurani hizmetkarları daha var ki o nurani hizmetkarlar bir takım muntazam kanunları temsil ediyorlar.
hizmetkarlarını temsil ettikleri
O temsil ettikleri kanunlar dairesinde Cenab-ı Hak haşr-ı azamı göz açıp kapayıncaya kadar tarfetül aynda vücuda getiriyor.
şüphelidir.
Bunu son bir noktayı tekrar edelim. Bunu geçelim.
Hocam şey yaptım da kavrayamadım bir türlü ya.
Evet.
Ben tekrar
Nasıl vücuda geliyor?
Burada da özet olarak anlatıyor sanki diyor melake ibad-ı mükerremdir, emre muhalefet etmezler, ne emrolunsa onu yaparlar, melake ecsan-ı latife nuranidir, muhtelif emirlerin münhasırlar.
ama işte buraya yine akıl karıştırıyor. Bu bizim durduğumuz nokta burası değil.
Burada.
Bu meleklerin özelliği, bizim durduğumuz nokta melaikenin tasarrufu hakikilerinin olmadığı, vazifedar tayin etmiş oldukları işlerde nezaretçi oldukları, onların ibadetleri de o mahlukun o ibadetini nezaret etmektir.
Bak yok işte. Özelliği bu.
Yani kontrol gibi gözüküyorken, yani görüntüden bir kontrolcü, yani adeta şoför hani bazı koyarsın da sen yürütürsün ya, otomatik pilotu alırsın. Pilot otomatik gider, orada birisini de oturturursun görüntüde. Yani iş yapan, orada şoförlük yapan şey değil, nedir? Melaikeler değil. Onlar da bir güç Allah vermiş de ondan sonra onlara tamamen bırakmış, devre dışı kalmış değil kesinlikle. Her şeyde zerreden güneşe varıncaya kadar iş başında faalül lima yuriddir. Fakat onlar nedir o zaman? Melekleri niye koymuş? Allah'ın meleklere ihtiyacı olduğundan dolayı onları nezaretçi koymuş değil. Yani onları kontrolcü koymuş değil, işi yürüten değil. Onlar nezaretçi. Yani Allah'ın kudretini izliyorlar.
Sadece
Onların ibadeti de o. Tesbih ediyorlar, Subhanallah diyorlar. Cenab-ı Hakk'ın icraatına nezaretçidirler. Temsil ediyorlar o kanunları. Diyelim bir kanun var. O kanunu o melek temsil ediyor.
Çok ne güzel mesela.
Evet.
Hayır, efendim.
Şimdi şunu tekrardan anlıyoruz.
Fehmi.
Sualimiz cesetlerin ihyasına gelmesine bir misal veriniz. Yani yine bunu da yazalım.
Hatta şunu da yazın. Nurani hizmetkarların temsil ettikleri nelerdir? Nurani hizmet.
Muntazam kanunlardır diyebiliriz. Nurani hizmetkarlar neleri temsil ediyor? Muntazam kanunları temsil ediyor. Muntazam kanunların mütemessilleri, temsil edicileri nelerdir diye söylenen Cenab-ı Hakk'ın nurani hizmetkarları olan melaikelerdir.
Ha çok
Kanun kendisi bir yürütme ister, yani yürütülmek ister. Yani kitaptaki bir kanun, Cenab-ı Hak koymuş olduğu bir kanun. Mesela ne yapıyor? İnsanlar tarafından uygulanınca kanun olduğu anlaşılıyor değil mi? Uygulanmazsa şey olmuyor. Melekler de yani bu kanunları temsil ediyorlar, uygulayıcı gözüküyorlar. Fakat o kanunları yine koyan, tasarruf eden, icraat yapan kudret-i ilahiyedir. Evet, cesetlerin ihyasına gelmesine misal bir şehirdeki binler elektrik lambalarının bir anda aydınlanmasıyla şehrin aydınlanması hadisesidir. Cenab-ı Hakk'ın elektrik gibi bir mahluku bir anda bütün şehri aydınlatmaya yetiyor ve aydınlanıyor ise ve bu keyfiyete mazhar ise elbette şimdi hakikate geliyoruz.
yetiyor.
Hakikatimiz şu.
Elbette. Evet.
Önemli olan nokta burası.
Burada bitiriyor zaten.
Evet. İstersen buraya bir bakalım.
Evet hocam.
Hadi.
Ali.
Elektrik gibi. Şu noktayı, son noktayı toparlayalım. Nasıl ki Cenab-ı Hakk'ın elektrik gibi nurani bir mahluku var değil mi? Elektrik nurani bir mahluku. Ne oluyor? Bir şehri, hatta ileri gittik şu cümlede, bütün küreyi arzı aydınlatabilir bir mahiyete, bir keyfiyete sahip midir?
Hayır.
Sahiptir. Şimdi aynen bunun gibi Cenab-ı Hakk'ın nurani bir mahluku olan elektrik böyle özelliğe sahip olursa, diğer taraftan ondan daha nurani olan binler hizmetkarları var ki o hizmetkarlar muntazam kanunları temsil ediyorlar. O kanunların başlarındalar. O kanunları yürütüyorlar.
Evet.
Melekler. O kanunların yürütülmesinde rol oynayan bu nurani kanunların temsil ettikleri muntazam kanunlarla Cenab-ı Hak ne yapar? Haşr-ı azamı göz açıp kapayıncaya kadar vücuda getirebilir. Ya elektrik gibi bir kanunuyla küre arzı bir anda ışıklandıran Cenab-ı Hak, Haşr-ı azamda ona göre kanunlar yaratmaz mı?
Ve o kanunları temsil eden melaikeleri zaten yaratmış görüyoruz. Meleklerin nezaretinde intizamlı kanunlarıyla haşr-ı azamı bir anda vücuda neden getiremezsin ki? Yeryüzünü bir anda ışıklandıran Cenab-ı Hak elektriklerle gördüğüm şeyle, nurani melaikelerle bütün haşr-ı azamı bir anda neden ihya edemezsin ki? Ne kadar makul değil mi? Misalini gözümüzün önünde görüyoruz yani. Evet, şimdi üçüncü meseleye geçiyoruz. Burasını bitirdik.
Hocam ben şu anki ahir zamandaki teknoloji